Merhaba değerli kullanıcımız. Biliyorsunuz kremlerimiz uluslararası patentli, Ege Üniversitesi Klinik Onaylı, Tübitak teşvikli, bilimsel, doğal ve yan etkisiz formüllerdir. Etkisi ispatlıdır. Tüm dünyada sadece Sebi Pharma'ya patentlidir. Formüllerimiz birçok cilt problemini tek bir ürünle çözme amaçlıdır. Üniversitelerde reçete edilen spreyimiz, kıllı ve saçlı bölgelerdeki pullanma, kepeklenme, sedef, dermatit ve egzama karşıtı bakım yapmaktadır. Kremin yetişemediği geniş yüzeyler ve tüylü bölgeler için üretilmiştir. Spreyimiz kuru ve hassas ciltler için temizleme suyu görevini de görmektedir. Çok amaçlı termal sprey formatta bir sıvıdır. Kısa sürede etkisini başlatır, bir ayda fark edilir, üç ayda tam sonuç sunar. Kullanmadan önce cildinizin fotoğrafını çekin, bir ay sonra tekrar çekip farkımızı görün.